Bir sabah Asgard'ın gökyüzü alışılmadık bir sessizliğe büründü. Thor, uykusundan keskin bir huzursuzluk hissiyle sıçrayarak uyandı. Her zaman başucunda duran kutsal çekici Mjolnir'in yokluğu hemen dikkatini çekti. Gözleri öfkeyle doldu, yüzü gerildi. Kızıl saçları sinirle savruluyor, elleri sakalını sıkıca kavruyordu. Odasının dört bir köşesini aradı ama çekici bulamadı. Panik büyüyor, öfke içten içe kabarıyordu. Asgard'ın en kudretli silahı kayıptı. Bu kayıp yalnızca Thor'un değil, tüm tanrıların ruhunda yankılanan bir tehditti. Çünkü Mjolnir sadece bir savaş aracı değil, göksel düzenin sembolü ve Asgard'ın en sağlam kalesiydi. Onun yokluğu yaklaşan bir fırtınanın habercisi gibiydi. Thor'un bu çaresizliğini gören Loki, yüzünde her zamanki kurnaz gülümsemesiyle yaklaştı ve yardım teklif etti. Kurnazlığı kadar çözüm üretmedeki becerisiyle tanınan Loki, bu kez kendini Asgard'ın kurtarıcısı gibi hissediyordu. Thor'la birlikte Freya'nın sarayına doğru yola çıktılar. Freya onların telaşlı halini görünce endişelendi. Loki Freya'ya seslenerek "Şahin tüylerinden yapılmış sihirli pelerine ihtiyacım var" dedi. Bu pelerin onu rüzgar gibi göğe taşıyabilecek kutsal bir nesneydi. Freya, Asgard'ın selameti için tereddüt etmeden pelerinini Loki'ye verdi. Loki, pelerini omuzlarına takıp göğe yükselirken pelerin rüzgarı yırtarcasına ıslık çalıyordu. Gökyüzünü delip geçen bu sihirli yolculuk onu devlerin soğuk ve vahşi yurdu Jotunheim'a götürecekti. Devler ülkesine vardığında Loki soğuk rüzgarlarla sarılmış, buzdan sarayların gölgesinde gizlenmiş Thrym'i buldu. Thrym altın tellerle süslediği tasmaları inceliyor, iri yapılı savaş atlarını sevgiyle okşuyordu. Loki'nin aniden belirivermesi Thrym'in dikkatini çekti. Gözlerini kısarak gelen konuğu süzdü ve kısa bir sorgulamanın ardından aralarında sinsi bir pazarlık başladı. Thrym, Mjolnir'i toprağın 8 mil altına gömdüğünü itiraf etti. Ancak bu kutsal silahı geri vermesinin tek koşulu Tanrıça Freya'nın onunla evlenmesiydi. Bu yalnızca kişisel bir istek değil, tanrılar alemine karşı açık bir meydan okumaydı. Loki, bu bilgiyi almasıyla görevini tamamladığını bilerek hızla geri dönmeye koyuldu. Asgard'a dönen Loki bu haberi Thor'a iletti. Freya'nın böylesi bir evliliğe razı olmayacağını bilen tanrılar derin bir endişeyle Tanrılar Meclisi'nde toplandılar. Mjolnir'in yokluğu sadece bir savaş aracının kaybı değil, Asgard'ın bütün savunma sisteminin çöküşü anlamına geliyordu. Meclisteki sessizlik yaklaşan tehlikenin ağırlığını taşıyordu.
Herkesin gözü Odin'deyken ileri görüşlülüğüyle bilinen Heimdall ayağa kalktı. Gözleri uzaklara dalmışken net bir sesle önerisini sundu. Thor bir gelin kılığına girerek Thrym'i kandırmalı ve Mjolnir'i geri almalıydı. Bu öneri ilk başta şaşkınlık yaratsa da başka bir seçenek yoktu. Tanrıların onuru, cesareti ve zekası bu çılgın plana bağlıydı. Tanrılar hemen hummalı bir hazırlığa girişti. Freya'nın zarafetiyle uyumlu olması için Thor'a altın bir gerdanlık takıldı. Göğüs değerli broşlarla bezendi. Bacaklarını örten işlemeli uzun bir elbise, beline takılan anahtar demetiyle adeta bir tanrıçaya dönüştürüldü. Kızıl saçlarının üstüne zarif bir şapka yerleştirildi. Yüzü ince bir duvakla gizlendi. Göz kamaştıran bu görünüm Thor'un savaşçı doğasıyla çarpıcı bir zıtlık oluşturuyordu. Kendi bedenine yabancılaşmış gibi hissediyor, içsel bir huzursuzlukla titriyordu. Ancak görevin kutsallığı bu duyguları bastırmasına neden oluyordu. Yanında uşak kılığına giren Loki vardı. Gözlerinde tanıdık bir kurnazlık, dudaklarında sinsice bir tebessüm taşıyordu. Oyun başlamadan önceki bu an Asgard'ın kaderini ince bir çizgide durduğunu simgeliyordu. Roller dağıtılmış, sahne kurulmuştu. Oyunun başlamasına ramak kalmıştı. Thor'un keçileriyle çekilen savaş arabası gökyüzüne yükselirken şimşekler yeryüzünü aydınlatıyordu. Göklerde yankılanan yıldırımlar Thor'un iç dünyasında kopan fırtınaların yankısıydı. Her çakmada içine bastırdığı öfke bir kez daha yeryüzüne çıkıyor, kılık değiştirmenin getirdiği utançla iç içe geçerek yüreğinde bir kasırga yaratıyordu. Yüzü duvağın ardında gizlenmişti ama içinde savaş meydanlarında değil de sahte bir düğün töreninde yer almak onu her an patlamaya hazır bir hale getiriyordu. Fakat bu görev yalnızca kişisel bir sorumluluk değil, Asgard'ın kaderiydi. Mjolnir'in geri dönmesi yalnızca bir silahın değil, tanrıların onurunun ve göksel dengenin yeniden tesis edilmesi anlamına geliyordu. Yolculuk boyunca Thor, kendini içinde bulduğu maskeli oyunun ağırlığıyla daha da derinleşen bir içsel çatışmaya sürükledi. Her durakta, gökyüzünü saran her yıldırımda bastırmaya çalıştığı savaşçı ruhuyla üzerine giydiği sahte kimlik arasındaki gerilim biraz daha artıyordu. Gururu, öfkesi, görev bilinci hepsi bir arada savruluyor, zihninde amansız bir fırtına kopuyordu. Her adımı kendi benliğini biraz daha sınayan bir sınav gibiydi. Oysa bu kez kazanılması gereken savaş kanla değil, sabırla, kas gücüyle değil, zeka ve iradeyle verilecekti.
Thor için en zoru savaş alanındaki düşmanlarıyla yüzleşmek değil, kılık değiştirmişken bile özünü kaybetmeden, onurunu koruyarak bu sahte senaryoyu oynamaya devam etmekti. Her anında kendi kimliğine yabancılaşsa da Asgard'ın kaderi uğruna bu rolü sonuna dek sürdürmeye kararlıydı. Jotunheim'a vardıklarında Thrym ihtişamlı bir düğün şöleni hazırlamıştı. Buzdan oyulmuş sarayın devasa salonları, kristal avizelerin altında parıldayan sofralarla bezeli, altın ve gümüşten yapılma tabaklar içinde sunulan kızarmış av etleri, mevsim meyveleri ve fokurdayan dev kazanlarla doluydu. Devler etrafı neşeyle dolduruyor, yüksek sesli kahkahalar kadeh seslerine karışarak salonu inletiyordu. Her köşede devasa meşaleler alev alev yanıyor, duvarlardaki buz işlemeleri loş ışıkta göz kamaştırıyordu. Thrym, gelin kılığına bürünmüş Thor'un salona girmesiyle sonunda tanrılara karşı üstünlük sağladığına inanarak kendini büyük bir zaferin doruğunda hissediyordu. Gözlerinde kıvılcımlar çakıyor, kalbi Freya'ya duyduğu saplantılı arzunun sarhoşluğuyla çarpıyordu. Thor, dev sofranın başına oturduğunda içindeki bastırılmış öfke büyük bir iştaha dönüşmüştü. Önüne konan bir bütün öküzü kemiklerine kadar sıyırarak etrafa sessiz bir dehşet saldı. Ardından 8 büyük balığı ve beraberindeki sayısız somunu bir solukta tüketti. Her lokma içindeki savaşçının sabırsız bekleyişine karşı bir isyandı. Üstelik maşrapalar dolusu bal likörünü ardı ardına içerek salonu dolduran devleri hayrete düşürdü. Bu alışılmadık iştah, Thrym'in yüzünde bir gölge gibi beliren şüpheyle yankı buldu. Ancak Loki uşak kılığıyla hemen araya girdi. Her zamanki soğukkanlılığı ve kurnaz ifadesiyle gelin olarak bilinen Freya'nın düğün gününe kadar oruç tuttuğunu, heyecandan ağzına tek lokma koymadığını söyledi. Bu açıklama Thrym'in zihnindeki kuşkuları dağıttı. Devler arasında yeniden kahkahalar yükseldi. Salonun havası geçici de olsa bir neşeye büründü. Düğün töreni devlerin ihtişamlı salonunda büyük bir coşkuyla başlamıştı. Törenin en kutsal anı geldiğinde Mjollnir gelinliğin eteğine serildi. Bu an tüm devler için Freya'nın Thrym'e ait olduğunu simgeleyen en büyük işaretti. Ancak beklenmedik bir anda gelin kılığındaki Thor ayağa fırladı. Yeryüzünde öfkeyle yoğrulmuş bir kararlılık, gözlerinde ise yıldırımlar çakıyordu.
Mjolnir'i kavradığı gibi göğe savurduğu bir haykırışla onu yakaladı. Ardından yıldırımlar gibi ileri atılarak Thrym'e yöneldi. Mjolnir'in kudretiyle devin bedenini yere serdi. Thor'un öfkesi dinmemişti, çekici bir kez daha havaya kaldırdı ve Thrym'in çevresinde toplanmış tüm akrabalarına yöneldi. Salon bir savaş alanına dönüşmüştü. Her darbe devlerin bir hayalini sona erdiriyordu. Thrym'in kız kardeşi törenin sonunda Freya'dan çeyiz talebinde bulunmaya kalktığında Thor'un hiddeti onu da hedef aldı. Bu öfke tufanında o da devrildi. Mjollnir, Asgard'ın intikamını kusursuz bir şekilde gerçekleştirmişti. Thor, kutsal kılıcını tekrar ele geçirmişti. Gök gürültüsünü andıran adımlarıyla Asgard'ın kapılarından içeri girdiğinde tanrılar derin bir nefes aldı. Mjolnir'in yokluğu yalnızca bir silahın değil, kutsal bir dengenin kaybıydı. Onun dönüşü evrenin kalbine yeniden umut tohumları ekti. Asgard'ın surları bir kez daha tanrısal kudretle çevrilmişti. Bu olay bir çekicin bulunmasından çok daha fazlasını ifade ediyordu. Tanrıların uyumu, zekayla harmanlanmış cesaretleri ve ortak iradeyle örülen bir destanın zaferiydi. Thor'un kararlılığı, Loki'nin kurnazlığı ve Tanrılar Meclisi'nin birliği sayesinde Asgard yıkımın eşiğinden geri dönmüştü. Artık göklerde yankılanan her şimşek bu unutulmaz zaferin yankısıydı. Thor'un kararlılığı, Loki'nin kurnazlığı ve Tanrılar Meclisi'nin sarsılmaz dayanışması Asgard'ı yalnızca kaostan değil, yok oluşun eşiğinden kurtarmıştı. Mjollnir tekrar gökleri sarsarken bu kutsal silahın dönüşüyle tanrılar sadece dış düşmanlarına karşı değil, kendi içsel ayrılıklarına karşı da bir uyanış yaşadı. Artık göklerde çakan her yıldırım yalnızca bir savaş narası değil, aynı zamanda ortak hafızaya kazınan bir uyarıydı. Birlik olmazsa yıkım kaçınılmazdır. O andan itibaren tanrılar her kararlarında yalnızca bireysel güçlerini değil, kolektif bilgeliklerini de gözetmeye ant içtiler. Gökler artık yalnızca kudreti değil, birlikte atılan her adımın yansımasını da taşıyordu. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.